Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere iPhone cihazlarda WhatsApp ve kısa mesajlarla alakalı önemli bir özellikten bahsedeceğiz. Bu özelliğimiz de şu şekilde: hatalı yazdığımız bir yazıyı nasıl kolayca o bölüme gelip düzeltebileceğimizi göstereceğiz. İlk öncelikle bu size bu konunun başında bu videomuzda basit gibi gelebilir ama daha öncesinden bir WhatsApp üzerinden, ki ben şu an kısa mesajdan deniyorum, sizler de telefonlarınızdan WhatsApp'tan deneyebilirsiniz. Kesinlikle çalışan bir özellik. Herhangi bir metni yanlış yazdığınızda mesaj göndereceğiniz kişiye hatayla karşılaşmamanız için veya da hatalı olan metni düzeltebilmeniz için size kolaylık sağlayacak bir özelliktir bu. İlk öncelikle şu şekilde bir işlem sağlayacağız arkadaşlar. Telefonunuzdan kısa mesajlar veya WhatsApp'ta mesaj göndereceğiniz kişilere giriş yapın. O kişiye herhangi bir metin yazın yanlışlıkla. Şu şekilde ben yazıyorum. Mesela düzeltebilmem için bastığım zaman hepsini seçiyor. Önceden şu şekilde bir işlem bulunuyor. Ben tekrar yazayım. Düzelteceğimiz yere uzunca basıp imleci getirerek sağlıyorduk. Ama bu da size bir kolaylık sağlanması için boşluk tuşunu kullanarak bu işlemi daha kolay bir hale getirebiliyoruz. Nasıl mı? Sizlerle birlikte şimdi görelim. Boşluk tuşuna uzunca basıyorsunuz ve düzenlemek istediğiniz yer nereyse atıyorum burası ve geliyorsunuz, silip şu şekilde yazınızı yazıyorsunuz veya düzelteceğiniz başka bir yer varsa yine boşluk tuşuna uzunca basıyorsunuz. Baş taraf veya üçüncü kısma ya da dördüncü kısma getiriyoruz. Burayı da yine düzeltebiliyorsunuz. Yine tekrarlayalım. Burada daha önceden şu şekilde ekrana uzun basarak büyüteç gibi istediğimiz yere bize büyüterek gösteriyor. Önceden bu şekilde yapıyorduk ama artık buna bir kolaylık, bir özellik getirerek yapıl. Boşluk tuşuna uzun basarak istediğiniz yere hızlıca getirebiliyorsunuz. Bakın ben hızlıca oynatabiliyorum. Hızlıca düzenlemek istediğiniz yere gelip silip düzenleyip ve bununla alakalı işlemleri sağlayabiliyorsunuz. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Herhangi sorun veya sorunlarınızda 11858 teknoloji destek hattımızı arayabilir veya kanalımıza abone olarak bizleri takip edebilirsiniz. Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.